Vize Randevu Merkezi Hollanda vizesi videomuza hoş geldiniz. Hollanda vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, aile ziyareti vizesi, havalimanı transit geçiş vizesi, geri dönüş vizesi seksen euro ücrete sahiptir. Düzenli seyahat vizesi altmış euro, denizci vizesi seksen euro, sportif ve kültürel faaliyetler vizesi seksen euro, sıfır altı yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz, altı on iki yaş arası çocuklara özel vize kırk euro, düşük Schengen vizeleri otuz beş euro ücrete sahiptir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.